Dur.
하나, 둘, 셋.
안녕하세요.
다시 하나, 둘, 셋.
안녕하세요.
Herkese
Merhabalar. Sedon Couple. Bugün ne yapıyoruz?
Ne yapacağız?
Ee, abur cubur seçeceğiz ama Kore abur cuburları ve bunu Kore'de yiyeceğim ben, tamam mı? Seçtiklerimi Kore'de yiyeceğim. Neyse başlayalım arkadaşlar. Bugün şalımı çok takamadım. <laughs> Şimdi ben bilmiyorum ne olduklarını. Biri cips, biri gofret. Vanilyalı çilekli gofret. Bu çok eski gibi.
이런 건 터키에도 있어서 튀르키예도.
Ha. Hmm, karşılaştıralım mı? Yani Türkiye'deki gofretleri zaten biliyoruz. O yüzden bir de Kore'de alayım, orada yiyeyim. O yüzden bunu seçtim. Ah, 나 이거 알아. Soldaki cipsi biliyorum arkadaşlar. Gayet güzel bir cipsti. Sağdakini bilmediğim için bunu bir deneyelim bence. Tur
French pie.
Turta mı diyoruz biz? Şeye benziyor ya. Milföy üstünde e, bir jel, jöle, ne denir? Çilekli jöle gibi bir şey var. Bunu deneyelim, tamam mı?
Tamam.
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 Şimdi Poto.
Poto. <laughs> <laughs> 어, 너 나랑, 나랑 똑같이 말.
Poto. Ottu. <laughs> Ottu.
어뜨.
Ottu. Poto mu deneyelim, otto mu deneyelim?
<laughs>
<laughs> Poto mu deneyelim, otto mu deneyelim?
이거는 케이크처럼.
이거 butter, cheese.
음, 에, 이거
Ben bunu beğenmeyeceğim.
치즈 스낵.
Ee, bizde de böyle cheese'nin peynirlisi mi vardı? Ben onu çok sevmiyorum. Büyük ihtimal ona benzeyen bir şey olduğu için. Ottu.
어뜨.
Ottu deneyelim. Losen.
로센.
Lotsen.
롯.
Niye orada T yok? Lotsen'le karamel kon. Ben karamel popcorn denemeyi çok...
카라멜 땅콩.
Tankong.
음, 땅콩.
Tankong. Karamel tankong deneyelim.
땅콩.
Şey fıstık.
맞아, fıstık.
Tankong fıstıktı. Ben bunu
너 이거 먹어봤어?
이거 나 hani 초콜릿 있는 거.
치즈. 아, 초콜릿 있는 거 먹었어, 너 아마도.
Sağdakinin üstünde çikolatalı olanını yemiştim. Güzeldi gayet. Soldaki Pring- Pringles zaten biliyoruz. Klasik Pringles. O yüzden sağdakini deneyeceğim.
콘치.
Konchi.
콘치.
Oy, pizza. Bu çok güzel arkadaşlar. Pizzalı e, cips yedim. Sağdaki potato. 그냥 potato.
이거, 어,
E, soldakini bir daha yeriz sizle. Güzeldi gayet. Pepero. Pepero'nun yani hemen hemen her türlüsünü yedim. Alttaki seriyi yedim ben.
이거.
Üstteki seriyi yemedim.
너 이거 안 먹어봤어.
Shrimp. Shrimp.
어. 하지만 너 먹어보지 않았어.
E, shrimp şey ıstakoz değil, kalamar değil. Ee, bir tane kalıyor. Yengeç değil, bir tane kalıyor geriye. Neydi ya? Ee, neydi Türkçesi ya? Istakoz değil. Ke hmm,
<laughs>
ıstakoz değil. Aa.
어.
Unuttum. Neyse biz pepero yiyelim.
빠세!
Base, beni niye dövüyorsun?
빠세!
Base.
스낵.
Pepero deneyelim. Çilekli pepero yemedim.
욕, 욕, 빼빼로, 욕.
Ama ben strawberry pepero yemedim. 딸기 pepero yemedim.
Tamam, tamam.
Pepero.
어, 너 이거 먹었어. 기억나?
Ne? 아, 잘 기억 안 해요.
이거 나, 그거, 너 인천 왔을 때 내 차에 있었어.
먹었어?
My car.
음, 아, 작은
어, I say to you, rice snack.
Hmm, bu sağdakini yedim ama çok net hatırlamıyorum. Kore'ye ilk gittiğimde Dongwon arabası bir sürü <laughs> abur cubur içecek falan doluydu. Ee, o zaman küçüktü hatırlıyorum. Yemiştim ama tadını asla hatırlamıyorum. O yüzden sağdaki diyorum. Tekrar deneyelim değil mi?
스, 오사츠,
Longsı Osan Osachi Osachi 뭐야?
오사츠. 이거 sweet potato 과자.
He.
이거는 초코파이처럼
Bunların çokopayları güzel, şeyleri güzel olmuyor. Bizdeki Halley gibi düşün ya da şey hmm, kek gibi işte. Bunu güzel olmuyor Korelilerin. Yani bizimki böyle daha tatlı oluyor. Ee, Korelilerin daha şeker şekeri az oluyor diyeyim. Ama ben pat-, tatlı patatesi sevdim. O yüzden tatlı patatesli cips denenir bence ya. Bakalım bir. <gasps> Choco Heim'ın mar-, o markanın şeyi, e, çilekli bisküvisi ve e, ballı tereyağlı cips. Ben bunu yedim. Ballı tereyağlı cipsi yedim. Ama ı-ı, beğenmedim. 맛없었어 이거.
맛 없었어? 아니, 다시 먹어봐야 돼요.
Tekrar yemelisin diyor.
이거 둘 다 먹어봤어.
Arkadaşlar ikisi de çok sevdiğim.
오이.
Esnedim bu arada. İkisini de çok seviyorum ben yani. Sun Chips benim favorim. Kore'ye her gittiğimde, Doman her Kore'den geldiğinde Sun Chips alır yıllardır. Ee, gerçi bir kere Kore'ye gittim de neyse. Gittiğimde çok fazla yedim. Kuku da zaten bayılırım. İkisi çok farklı kategoride olan <laughs> iki şey olduğundan dolayı seçmesi zor. Biri cips, biri tatlı. Ne yapacağım? Sun Chips diyelim ya. Derseniz mutlaka Sun Chips deneyin. Şiriol.
시리얼.
Şiriol. Pearl.
별 따먹자.
Pearl tabuk tamokça. Mokça.
<laughs> 먹자.
Espri yaptım. Pearl tamokça mokça yiyelim demek. Ben de ismini okudum ya sonra hadi yiyelim gibisinden yaptım. Nunettine.
눈에 띄네.
Nunettine. Nurettin <laughs> gibi. Öyle anladım. Kana. Ya bunların dediğim gibi çokopayları güzel olmuyor.
초콜릿, 초코파이.
Ben bunu deneyeceğim.
이거 맛있어.
Mokça.
먹자.
Hmm. Buttering. Biri tereyağlı kurabiye, diğeri e, acılı cips. Hmm. Ben bunu yedim. Baca? 먹었어?
먹어봤어, maybe.
Ben soldakini yedim, öyle hatırlıyorum. Bu arada çok esniyorum, kusura bakmayın. Biraz yor- yorgunum, spor falan yaptım. Big Bing Pie.
빅파이.
Neyse, çilek kurtaracak diye düşünüyorum. Ben çilek aromalı şeyleri severim. Big Pie. Orion. Sengdi. Oreo 아니에요.
무뚜국.
Korelilerin Oreo'su ve mutuk patatesli cips. Ay, da ve göre.
우유모.
Evet, uykum var. O.
아, 다시 왔어.
Mune Nunettine.
눈에 띄네.
<laughs> Nunettine yiyelim. Bu gofreti yiyelim. Arkadaşlar bu seçtiklerimin hepsini yiyeceğim. Hangisi kazanırsa kazansın. Evet. Bunu denemek istiyorum. Hmm. İkisi de çilekli o şeyi seçtim. Ben bisküvi severim. Sun Chips. Çok seviyorum. Gerçekten yani gidince yiyin. İkinci defa diyorum ama. Mokça. Bunu hiç yemedim o yüzden.
먹자.
Bunu seçtim. Hot spicy.
이거 카라멜.
Karamel yani bilmiyorum. Popcorn da güzel olur mu? Hiç denemedim.
Bunu merak ediyorum.
먹자.
Mokça. Aa, Sun Chips.
이건 너 좋아하는 거 선택하는 거 아니에요. 아시큼.
알겠어 aşkım. Aa, bunu deneyelim. Mokça.
먹자.
Bunu çok merak ettim bu arada. Ya Sun Chips e, seçmem gerekiyor ama Sun Chips'i atacağım kenara çünkü ben onu yedim. Yemediklerimi seçeyim. Hmm, mokça.
먹자.
Pearl Tamokça kazandı. Arkadaşlar insanlar ne seçmiş ona bakalım hemen. Şarjım çok az, bir falan herhalde, ekranım karardı. Pringles mı? Yani Pringles seçmezsin ama. Yani ne bileyim. Koreli olup da Pringles seçmezsin. He, sade patates cipsi seçmişler. Dördüncü sırada hani ballı tereyağlı. Ben beğenmiyorum. Ben cipse tatlı bir şeyin girmesini sevmiyorum. Ama şöyle çikolatalı cips yemiştim az önce dedim ya, o güzeldi. Ama böyle bal ı-ı, yani karamel ı-ı. Ama yanında falan güzel tatlı şeyler güzel olabilir. Cipsin yanına çikolata çok güzel oluyor. Yok. Benim seçtiğim nerede? Pearl Damokça 없어. Arkadaşlar çirkin bir şey mi seçtim ben? <gasps> Bu çok güzel şu. 너무 맛있어.
식초.
어, 이거 떡 있어 맞아?
아니, 다른, 똑같은데 다른 거.
아니? He. İçinde tok pirinç keki olan bir tane kurabiye vardı. O kadar güzeldi ki. Bak yine yemek istedim. Neyse Kore'ye gidince akşamları bol bol <laughs> yemek yiyeceğim. Sabah oruç tutacağım için. Çok high. High, high time.
하이타임.
Çok güzel bu arada high time, çok high. Çok güzel bir şey. Pearl da, damokça 없어. Arkadaşlar ben güzel bir şey seçmedim sanırım. 맛없어?
맛있어. 난 맛있었어.
Ay bu da çok güzel. Kancho. kırk altıncı sırada Pearl damokça. 먹지 마.
먹어. 너 이거 먹었어.
Hmm, 먹었어.
바나나.
Muzlu cips ı-ı, hiç güzel değil.
Güzel, çok güzel.
Hayır.
응.
Koreliler böyle cipsin... Şarjım bitti arkadaşlar. Neyse şey diyordum. Koreliler cipsin içine tatlı bir şey katmaya bayılıyorlar. Ama tatlıları çok tatlı da olmuyor. Ortası yok bence.
Ama yine de beğendiğim birkaç abur cubur var. Her neyse, e, bugünlük bu kadar.
스낵 시즌 투 만들자. 해서 어, 똑같은 거 말고.
Tamam. Doğan diyor ki bir de bunun season ikinci sezonunu yapalım bu videonun ve orada da onu Kore'de yapalım ve gidip mesela seçeceğiz ya, gidip direkt marketten alacağız ve onu yiyeceğiz. Öyle bir video da gelecek. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
저기 bakın
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
görüşürüz 계절에 둘, 셋.
Hana, 둘, 셋. Kate.
아, 까먹었어.
<laughs> Hana, 둘, 셋.
둘, 셋, 컷!
카.